Şey, çizgi öykü otuz sekiz. Öykünün adı Anlamak İçin. İş yerinde uyumlu bir çalışma ekibimiz vardı. Yalnız bir arkadaşımız hep sulu şakalar yapar, şakanın sonunda parmağını çevirip diğer parmağıyla aşağıyı gösterirdi. Ayrıca bir arkadaşımıza çok takılırdı. Örneğin çayı oraya koy dese başka anlam yükler, sonra parmak hareketini yapıp kadınlar sende ne buluyor anlamam derdi. Ya da bir eşyasını saklar, bir süre arattıktan sonra tesadüfen bulmuş gibi getirir verir, parmak hareketini yapar, o sözü söylerdi. Başka bir gün iş çıkışı kısa bir sohbet yapılsa bekler, sonra yanına yaklaşır, parmak hareketini yapar, kadınlar sende ne buluyor anlamam derdi. Bir toplu yemekte de arkadaşa takılıp aynı şeyi yapınca arkadaşımız masaya vurup ayağa kalktı ve Zeki Bey'e hak veriyorum deyince herkes o yöne döndü. Zeki Bey'e hak veriyorum diye devam etti. Hani filmlerde görmeyen biri ameliyat olur da sargılar açılınca görüyorum görüyorum diye ayağa fırlar ya, sen de onun gibi ameliyatla cinsiyet değiştirsen, anestezinin etkisi geçip ayılınca şimdi anlıyorum Recepciğim neredesin neredesin diye aramaya başlar, o zaman anlarsın diyerek onu susturdu.